I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here.
Evet sevgili Forpus Hoca takipçileri, bugün yine size çok güzel bir video ile geldik. Farklı bir konu. Biliyorsunuz ki evdeki çiftlerimizden yumurta aldıktan sonra birçoğunuzun yaşadığı sorun, kuşlarım yumurtladı, günleri doldu ama çıkmadı. Yumurtaları açtığımızda boş, yani boş derken içinde sıkışıp ölmüş yavrular. Bugün bunun için size şöyle küçücük bir tüyo vereceğim. Vlog gibi bir video olacak bu. Parça parça çekeceğim ve sonra hepsini birleştireceğim. Umarım bu videoda sizlere yardımcı olur. Şimdi diğer bölümlere geçelim. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Devam. Evet arkadaşlar, bu en üstteki yeşil çiftimizin yumurtalarından bir tanesinin süresi doldu. Biz şimdi bu içindeki canlı mı yumurtanın yoksa kaybettik mi diye kontrolünü yapacağız. Bunu arkadaşlar su testiyle yapacağız. Ben şimdi size buradan yumurtamızı alacağım. Çık bakalım babacık. Çık bakalım. Şöyle, kusura bakmayın bu görüntüden arkadaşlar. Belki flulaşmıştır. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi bu yumurta bizim birinci yumurtamız ve hala çıkmadı. Bakalım canlı mı arkadaşlar? Bunu su testiyle yapacağız. Yani su testi ne demek arkadaşlar? Önceden hazırladığımız 27-28 derecelik bir suda onu test edeceğiz ve test ederken de anlatacağım. Bakın hafif çatlaklar var ama günü doldu, hala çıkmadı arkadaşlar. Belki de içinde sıkışıp öldü çıkamadığı için. Şimdi bunu kontrol edeceğiz arkadaşlar. Evet, devam edelim videomuza.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle kahverengi bir kap seçtim ben, siz de rahat görün diye. Şu an yumurtamız, bu suyun sıcaklığı yaklaşık 27-28 derece. El yakmıyor. Şimdi yumurtamızı bunun içine bırakıyoruz arkadaşlar. Yumurta şimdi gidecek, bir yer bulacak ve orada duracak. Normalde eğer bu yumurta cansızsa Hiç hareketsiz bir şekilde orada kalır. Ama eğer arkadaşlar bu yumurta canlıysa böyle küçücük küçücük kalp atışı gibi hareketler göreceğiz ki şu an ben sanki görüyorum. Bir saniye biraz daha netleştireyim arkadaşlar.
Ben de görüyorum.
Şu an sanki hareket var. Evet arkadaşlar, umarım siz de bu hareketi görüyorsunuzdur. Bu hayvan hala yaşıyor. Gördüğünüz gibi hareket ediyor yumurtanın içinde. Biz onu kurtaracağız bugün. Çünkü neden? Bugün 21. gün arkadaşlar ve yumurtayı hala kıramadı. Kıramadığı için biz ona destek olacağız. Gördüğünüz gibi yumurtadaki hareketi umarım siz de görüyorsunuzdur. Çok güzel ya. Bunu yaparken arkadaşlar dediğim gibi annenin altından aldığımız için yumurta daha sıcak. Onu soğuk suyun içinde falan sakın test yapmayın. Hayvanı kaybedebilirsiniz yaşıyorsa da. Bu şuna dikkat edin. Bir kaynamış su soğutulmuş böyle el yakmayacak derecede, yani dereceniz varsa ölçün 27-28 derecede onu böyle bir suyun içine atın. Bu hem yumurtanın nemlenmesini sağlayacaktır. Ben çünkü birkaç saat daha izin vereceğim annesinin altında durmasına. Olmazsa biz artık kıracağız. Bu hem yumurtanın nemlenmesini sağlayacaktır, hem de kuşun canlı olup olmadığını ben böyle anlıyorum arkadaşlar. Hani diyorsunuz ya abi biz hep yumurtalarımızı kaybediyoruz. 20 gün bekledik çıkmadı. Bu sizin için bir tüyo olsun. 20. gün bu testi yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani 20 günü doldurduktan sonra 21. güne girdiğinizde bu testi muhakkak yapın. Bakın eğer hayvan içinde canlıysa, yani bu hareketler varsa siz de ona göre artık 22-23'ü beklemeyin ve küçük küçük çatlatarak o yavruyu kurtarın ve sonrasında annenin altına bırakın arkadaşlar. Böylelikle yumurta kaybınız, yani yavru kaybınız çok daha aza iner. Bu test sayesinde siz de böylelikle yavruları kurtarmış olursunuz. Bana çünkü bunu sürekli soruyorsunuz arkadaşlar. Yumurtaları nasıl kurtarıyorsunuz? Bizimkiler sıkışıp öldü. Yumurta içinde yavru bozuldu. Bu tarz şeyler soruyorsunuz. Sanıyorum hala hareketleri görüyorsunuz siz de. Evet. Küçücük küçücük hareketler var. Bu yumurtanın içindeki canlı öldüğü zaman yavru bu yumurta hiç hareket etmiyor. Bakın arkadaşlar, kalp atışı gibi. Hayvan içinde hareket ediyor. Eğer hiç hareket etmiyorsa zaten o yavru yumurtada sıkışıp ölmüştür.
Şimdi artık kıracağız biz dediğim gibi. Onu da diğer bir bölümde yine vlog yaptık biliyorsunuz bu videoyu. Diğer bölümünde birleştireceğim buraya. Kurtarabilirsek canlımızı, eğer son zamanları değilse onun, kurtarabilirsek onu da görmüş olacaksınız arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler. Evet arkadaşlar, videomuzun devamı. Yumurtamızı birkaç saat daha bekledik. Hala bir değişiklik olmadı kabuğunda. Ben küçücük böyle çatlatmıştım. Şimdi ufak ufak kırıp bakacağız arkadaşlar. İnşallah canlıdır. Bunu da kurtarırız. Burası üst kısmı arkadaşlar, hava kesesi olan yer. En kolay kırılan yer burası yumurtada. O yüzden ona zarar vermeden böyle küçücük küçücük tırtıklaya tırtıklaya yumurtayı açacağım. Gördüğünüz gibi içinde hava kesesi var arkadaşlar. İnşallah yaşıyordur dediğimiz gibi. Forpus Orji ailesine bir kuş daha kazandırırız arkadaşlar. Bakıyorum şu an böyle küçücük hareketler var içinde. Evet, yaşıyor mu? Yaşıyor gibi. Evet arkadaşlar, minnacık minnacık, gördüğünüz gibi çok hassas olmaya çalışıyorum. Küçük küçük nefes alıyor sanırım son zamanları. Biz biliyorsunuz arkadaşlar Maviş'i de bu şekilde çıkardık. Sıkışmıştı. Maviş yumurtaya kendisi çıkamıyordu. Maviş'i bu şekilde kurtardık. Zaten çok özellikle sahiplenmek isteyen arkadaşlara da onu söylüyoruz. O bizim için çok değerli diyoruz. Gördüğünüz gibi hiç ona dokunmadan arkadaşlar tamamen küçük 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 yumurtasını kırıyorum. Evet, bu sıkışmış artık, oluşumunu tamamlamış. Evet, şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın burada ağzı var, küçük küçük nefes alıyor. Şşt. Gördünüz mü? Gözüküyor değil mi? Evet. Nefes almaya başlamış. Hava kesesini yırtmış. Ama bu minnoş buraya sıkışmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hadi bakalım, inşallah kurtaracağız seni. Arkadaşlar bu videoya kötü yorum lütfen yapmayın. Canice bir şey yapmıyoruz. Başından açıklamasını yaptım. Bu kuş yumurtaya sıkıştığı için, artık oluşum süresini tamamladığı için, kendi çıkamadığı için biz bunu yapıyoruz. Bakın gagası burada. Küçük küçük nefes alıyor. Artık çok zor durumda.
Yani eğer biz bugün bu müdahaleyi yapmasaydık bu kuşa, bu kuş muhtemelen yarın o yumurtanın içinde sıkışmış olarak kalacaktı arkadaşlar ve ölecekti. Oy tatlış tatlış. Kurtaracağım seni. Küçücük dilini bak bak bak, ne kadar güzel küçücük dili var. <laughs> Evet, bayağısı açıldı arkadaşlar. O da küçük küçük nefes alıyor farkındaysanız. Çok sıkıştığı için biraz zorlanıyor. Küçücük yumurtadan kocaman kuş. Gel aşkım. Önce özellikle şu gözünün olduğu kısımlara çok dikkat edin arkadaşlar. Hayvanın gözüne zarar verebilirsiniz. Şu an bakın yumurtada nasıl duruyor. Gördüğünüz gibi çok da zor nefes alıyor. Bir an önce onu oradan çıkaracağım. Bayağısını soyduk.
Bu kadar yumurtanın kuru olması normal mi?
Yumurtanın kuru olması derken içinin mi?
Hı hı.
İçindeki sıvı artık bitmiş, yani oluşumunu tamamlamış o.
Babiş yumurta onun tenine yapışmış. Yumurtanın kabuğu yani.
O zar Selin'cim. O yumurtanın içindeki zar normal yapışır. Evet arkadaşlar, yumurtanın zarı hala gördüğünüz gibi duruyor. Daha onu alamadık. Acaba sen nesin? Erkek misin? Dişi misin?
Babiş bunun ismini Mucize koyalım bence biz.
Mucize. Tamam bak, Selin ismini buldu arkadaşlar kuşun. Kuşun ismi Mucize oldu. İnşallah yaşarsa kuşumuz, çok havasız kalmadıysa yumurtanın içinde yaşayacaktır. Ben öyle tahmin ediyorum. Çünkü dediğim gibi Maviş de zaten bu şekilde çıkardık.
Evet, Maviş.
Mucize eğer yaşarsa gelişimini arkadaşlar size göstereceğim. Bunu zaten direkt annesinin altına koyacağız. Şişt, gel bakalım bu neymiş? Evet, zarı. Yumurtanın zarı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Pişt, minik kuş. Yaşıyor musun sen? Evet, şu an yaşıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şuradan aldık mı zarı açılacak herhalde. Evet. Öyle gözüküyor. Şuradan alalım bir de bir parça daha.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yumurtayı hiç sıkmıyorum. Çünkü sıktığımızda ona zarar verebiliriz. Daha çok mümkün olduğu kadar yumurtanın kabuk kısmından ve zar kısmından müdahale etmeye çalışıyorum. Hop.
Anam! Anam yavrum!
Evet. Çok tatlısın.
Babiş peki niye doğduğunda böyle yağlı bir şeyler var onda?
Bilmem.
Yağlı değil o.
Bunu şimdi direkt arkadaşlar annesinin altına koyacağız. Çünkü dışarısı çok soğuk. Gördüğünüz gibi nefes alıyor. Direkt annenin altına koyacağız. Anne onu biraz temizlesin. Bir iki tırtıklasın. Kendine getirsin. Bu video bu kadar arkadaşlar. Umarım siz de bizler gibi böyle zor durumda kalmazsınız. Biz bunu dediğim gibi zor durumda kaldığımız için yapıyoruz. Çünkü artık gününü doldurdu bu yumurta, bu yavru. Eğer biz bunu yapmazsak bu yavru ölecekti arkadaşlar. Onu çok üşütmeden şimdi yerine alacağım.
Hoşçakalın.
Bu videomuz da bu kadar olsun. Lütfen beğenip abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Bildirimler.
Hoşça kalın.